Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda kendimi önce bir tanıtmak istedim. İsmim Esra Çam, psikoloji ve nörobilimi mezunuyum. Aynı zamanda yaşam koçu, kuantum koçu, N L P ve Access the Bars eğitimleri de tamamladım. Bu kanalda sizinle kişisel gelişimle alakalı bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Carl Gustav Jung'un da dediği gibi gölgelerimizi anlamadan, inanç sistemimizi keşfetmeden bir bütün olamayız. Benim buradaki amacım bilinçaltını keşfetmek, inanç sistemimizi anlamak ve aslında bir bütün olmaya gitmek. O yüzden e, psikolojiyle alakalı, nörobilimle alakalı, e, kişisel gelişimle alakalı içerikler paylaşmak benim hedefim. Kendi inanç sisteminizi keşfetmeye, bilinçaltınızı anlamaya ve kendi potansiyelinizi çıkartmaya rehberlik etmek. Bazı videolarımda dilimle alakalı bazı yetersizlikler fark edebilirsiniz. Ee, ben yurt dışında doğdum. Londra'da tüm üniversitelerin eğitimini tamamladım. O yüzden elimden geleni yapacağım ama bazı videolarımda belki böyle hafif bir e, yetersizlik fark edebilirsiniz. Bu kanalın hepimiz için keyifli ve ilham verici bir kanal olmasını umut ediyorum. Siz de lütfen yorumlarda merak ettiğiniz konularla alakalı hangi içerik paylaşmamı isterseniz yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince içerikleri çekmeye çalışacağım. Eğer kendinizi daha iyi tanımak, potansiyelinizi keşfetmek istiyorsanız ve zihnin ne kadar e, güçlü olduğunu ve zihni daha fazla anlamak istiyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Haydi hep birlikte bu yolculuğa başlayalım. Teşekkür ederim.